İstanbul'un iki yakasını boğazın altından birleştiren Marmaray'a kardeş geliyor. Deniz altında yapılacak karayolu tünelini açacak matkap bu gece İstanbul'a getiriliyor. Karayolu tüneli iki bin on beşte hizmete girecek.
İstanbul Boğazı Karayolu geçişi.
Marmaray'a kardeş geliyor. İstanbul'un iki yakası deniz tabanının altından bir kez daha birleşiyor. Ama bu defa karayolu yapılıyor. O yolun yer alacağı tünel dev bir matkapla açılacak. O dev matkap da bu gece İstanbul'a getiriliyor. İşte araçların deniz altından boğazı geçmelerini sağlayacak tüp geçidin animasyonu.
Proje on üç nokta yedi metre T B M kazı çapıyla dünyada altıncı sırada yer almaktadır. Günlük ilerleme hızı ortalama sekiz ila on metre.
Temelini iki bin on birde Başbakan atmıştı. Bir ucu Haydarpaşa'da D yüz karayolunun bittiği noktada, diğer ucu da Avrupa yakasında Çatladı Kapı sahilinde olacak. Boğazın altına tıpkı Marmaray gibi bir tünel yapılacak. Tünelin toplam uzunluğu beş bin dört yüz metre olacak. üç bin üç yüz metresi de deniz tabanının altından geçecek.
Projenin toplam uzunluğu on dört nokta altı kilometre. Batıda Kazlıçeşme'den doğuda Göztepe'ye uzanan proje güzergahı üç bölümden oluşuyor.
Yeni tüneli Marmaray'dan ayıran en önemli özelliği içinden otomobillerin geçecek olması. Tünelin içinde bir gidiş diğeri geliş olmak üzere iki ayrı yol olacak. Ama yollar yan yana değil, altlı üstlü yer alacak. Her bir yolda da ikişer şerit bulunacak.
Tünel Anadolu yakasında denizle bu noktada buluşacak. Delme işlemi içinde hazırlıklar sürüyor. Bakın işçiler çalışıyor. İşte o delme işlemini yapacak olan matkap da bu akşam parça parça gemiyle gelmeye başlayacak. Matkabı kuracak olan altı yüz tonluk vinci de işçiler şu anda hazırlıyorlar.
Matkabın uzunluğu yüz altmış metre, yüksekliği ise on üç metre yetmiş santim. Günde sekiz on metre tünel kazabilecek. Bir yandan kazarken bir yandan da kazdığı yerlere beton dökecek.
Tüneli açacak olan matkabın bir parçası da inşaat sahasında maket olarak yerini almış. Arkamdaki parçanın büyüklüğü muazzam ama bununla sınırlı değil çünkü matkabın ucu bunun altı katı büyüklüğünde olacak.
O matkap Almanya'dan yola çıktı. Bu akşam Haydarpaşa Limanı'nda olacak. Parçalarının inşaat sahasında yeniden birleştirilmesi ise üç ay sürecek.
Tünel Avrupa yakasında bu noktadan Çatladı Kapı'dan sahil yoluna bağlanacak. Araçlar Eminönü'ne ve Yenikapı tarafına doğru ulaşabilecekler. Çalışmalar sürüyor. Sonunda da hem sahil yolu genişletilecek hem de yoldaki şerit sayısı arttırılacak.
Sahil yolu sekiz şeride çıkarılacak. Tünel yap işlet devret modeliyle inşa edilecek. iki bin on beşte açılması planlanıyor. Haydarpaşa Çatladı Kapı arası otomobille halen yaklaşık yüz dakika sürüyor. Tünel sayesinde on beş dakikaya inecek. Geçiş ücreti ise dört dolar olacak.
Araçlar ve yolcular için seyir ve görüş güvenliği.